Çınarcık Belediye Başkanı'nın hizmetleri ve projeleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, projelerini duydum ama hizmetini hiç görmedim şu ana kadar.
Biz buraya yazlıkçıyız ama gördüğüm kadarıyla biz C H P'yi seviyoruz. İnşallah hayırlı olur ülkemiz, milletimiz için. Ee, biz e, şöyle ki ilk önce bu sahil bölümünü bir temizlemesini istiyoruz. Evler çok çürümüş. Onlara da bir el atmanızı artık istiyoruz. Gerçekten binalar elli, e, bazıları altmış, bazıları kırk beş yaşında. Çok çürük yani, insanların hayatı tehlikede diyebilirim. Kendi adıma söylüyorum bunu. Ee, inşallah iyi olur. Temizlik, temizlik bir hasta. Etraf çok kirli ama. Plajlar çok kirli gerçekten. Onlara lütfen bir el atsınlar.
Hizmetleri, projeler yeni. Tabii ki belediye başkanımız yeni seçildi. Hayırlı uğurlu olsun. Daha önce AK Parti'deydi Çınarcık Belediyesi. on on iki senedir buradayız. Yazlıkçıyız. Geliyoruz her sene. Daha önceki dönemde AK Parti yönetiyordu burası. Yeni C H P'ye geçti. İnşallah güzel bir şeyler olur.
Çınarcık'ın Çamlık mevkii olan yerde lağımlar denize akıyor ve biz şu anda görüyorsunuz bakın hiç kimseler yok. Biz sadece burada güneşleniyoruz. Bizimle şu sahille ilgilenmesini istiyoruz.
Şimdiki belediye başkanından çok memnunuz kardeşim. Geçen dönemden de tanıyoruz kendisini. Ee, inşallah bundan sonra gerçi e, belediye geçen dönemden kalan bir sürü borç var ama e, Avni Başkan'a güveniyoruz. İnşallah bir iki sene içerisinde çözümleyeceğine inanıyoruz.
Vallahi iyi düşünüyorduk ama şimdi bizim on beş günden beri bizim orada kazı yapıldı. Bütün toz duman apartmanın içine giriyor camlardan. Camları açamıyoruz, balkonlarımızda oturamıyoruz.
Vallahi şu anda çok güzel çalışmaları var. Ee, verdiği vaatleri e, tabii ki borcu var. Ama verdiği vaatleri yavaş yavaş yerine getiriyor. Ondan dolayı çok memnunuz.